Herkese merhabalar. Bugün sizlere yılbaşına özel cupcake'ler hazırladım. Yılbaşı konseptli şahane bir tarif. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu tarifimiz için arkadaşlar ben kremasını için bir paket kadar kremayı şöyle kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Daha sonra içerisine 200 gram kadar sütlü çikolata ekledim ve güzelce erittim. Bu şekilde erittikten sonra güzelce karıştırıp homojen bir karışım haline gelince ayrı bir kabın içerisine boşaltıp üzerini tamamen streç filmle kapatacak şekilde kapatıyoruz. Ve daha sonra dolapta bir gece kadar veya vaktiniz yoksa 5-6 saat kadar dolapta dinlendiriyoruz. Kekimiz için arkadaşlar 3 tane yumurtayı çırpma kabına aldım ve 1 su bardağı kadar şekerle beraber güzelce çırptım gördüğünüz gibi. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ve 1 su bardağı kadar süt ekleyip sıvı karışımları da şöyle 1 dakika kadar çırpıyorum. Ardından içerisine 3 su bardağı kadar un, 2 paket kadar kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı kadar kakaoyu ekleyerek güzelce kek kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Ve ben içerisine 1 su bardağı kadar damla çikolata ekledim. Sizler de ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle cupcake kalıplarına dolduruyorum ve daha sonra 170 derece önceden ısıtılmış alt üst ayarındaki fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar kontrollü pişirelim. Kremamız için arkadaşlar şöyle pasta kreması kullanıyorum Doktor Oetker'in. Yalnız 1,5 su bardağı kadar süt diyor. Ben 1 su bardağı kadar süt ekledim ve hazırlamış olduğumuz ganajı gördüğünüz gibi katılaşmış. Kaşık kaşık azar azar ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve güzel bir krema haline getireceğim. Gördüğünüz gibi cupcake'lerim pişmiş. Şimdi fırından çıkartıyorum ve soğumalarını bekleyeceğiz. Kremamı güzelce hazırladım arkadaşlar ve şimdi renklendirmeye geldi sıra. Ben yeşil, kırmızı, beyaz, siyah ve kahverengi renkler kullandım. Gördüğünüz gibi güzelce sıkma torbalarına doldurdum ve süsleme şekerlerimi ekledim. Sizler nasıl yapmak isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi hepsini gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yılbaşına özel konseptli güzel bir şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Sizler istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz dediğim gibi ben bu şekilde süslemeler yaptım. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde süslemelerimi yaptım. Sizler istediğiniz şekillerde Noel konseptli şahane cupcake'ler yapabilirsiniz. Çocuklar bayılıyor ve sofralarınızı güzel bir şekilde süsleyecek bir tarif arkadaşlar. Denerseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.